Kaç isterdin Ayça şöyle bir yapıştırayım yolda diye.
Sonuna kadar gitmek isterdim.
Her şeyin sonunu düşünen kahraman olamaz.
Sollayayım mı öndekini? Polis geliyormuş falan böyle daha dakika bir gol bir.
Yüreğinin götürdüğü yere mi gidiyorsun Hakkı?
Bomba bir şey söyleyeceğim. Herkes şok olacak. Kimin arabasına biniyorsan onun şarkısını dinlersin.
Misafir umduğunu değil bulduğunu yer gibi oldu. Ama ben teknolojiciyi bulmuşken öğreniyorum arkadaşlar bir yandan böyle.
Dostlar yeni bir videodan herkese merhaba. Konuğum Ayça ile beraber Opel Astra'yı Berlin'de süreceğiz. Tamamen elektrikli bir otomobil. Ayça, seni tanımayanlar olabilir. Ben de o arada ufaktan yola çıkayım.
Merhaba arkadaşlar.
Sen tanıt.
Ben Ayça Çizer, Ayça'nın Arabaları YouTube kanalı ve Instagram hesabının sahibiyim. Yaklaşık 4 yıldır otomotiv dünyasına dair içerikler üretiyorum. Tanımayanlar varsa kanalıma beklerim. Aynı zamanda da her çarşamba Show Radyo'da radyo programım da var saat 10'da.
Ayça'nın arabaları deyince böyle muskara alternatif böyle bir galeri falan gibi <laughs> olabilir mi?
Öyle zannedenler var Hakkı'cığım. Hatta yazıyorlar Ayça'nın bu aracın fiyatı ne kadar diye. <laughs> Bazen fotoğraflarımı Instagram'da gördüklerinde.
Evet Ayça, bu arada şu anda içinde bulunduğumuz otomobille daha ilk birkaç saniyem ve bu heyecanı olduğu gibi paylaşayım dedim. Opel Astra'nın elektrikli sürümüyle beraber. Sen Opel Astra'nın lansmanına da katıldın daha önce.
Evet, aslında bir önceki lansmanı Malaga'daki GSE'leri, plug-in hibrit versiyonlarına katılmıştım.
Aslında bu arada plug-in hibritle de aynı ağırlığa sahipmiş. Ben de aldığım notları Almanya'da kaza yaparken bakayım dedim.
<laughs> Gayet zaten çok fazla hız yapamayacağız şehir içinde. O yüzden sakin bir yolculuk bizi bekliyor.
Evet.
Zaten elektriklinin ruhu da o değil mi?
Kesinlikle. Şimdi Opel tarafında 3 tane elektrikli oldu artık. Hayırlı olsun dediğimiz. Bunlardan ilki Mokka'ydı. Sonra Corsa geldi. Şimdi Astra geldi. Tamamen elektrikli. Bu arada fiyatlara baktım. Bu otomobile ayda 390 euro gibi bir fiyatla Almanya'da sahip olunabiliyormuş.
Evet, evet. Sahip olabiliyorsunuz.
Şeyle kıyasladım. Yani Mokka ve Corsa ile kıyasladığım zaman bir tık daha pahalı. Anladığım kadarıyla Türkiye'de de konumlandırması benzer şekilde olacak diye tahmin ediyorum.
Tabii segmentleri farklı. Daha büyük bir araç, C hatchback. Dolayısıyla normal.
Çok sessiz değil mi bu arada?
Kesinlikle.
Sadece neyi bekledim biliyor musun? Bir tavanda böyle bir panoramik, bir cam tavan bekledim.
Aydınlık.
Ama sürüş ya da yanımdaki yolcu için aydınlık konusunda, yani ferahlık konusunda bir sorun yok. Ama arkadaki, değil mi?
Evet, çocuklar ya da yolcular için bir tık olabilir ama ben normalde de Astra'nın sürüş keyfi gerçekten inanılmaz. Çok beğeniyorum. Yol tutuşu ve güvenli sürüş, virajlara giriş inanılmaz güzel.
Evet.
Elektrikli olunca da keyfi artıyor bence.
Sporu aldım.
Güzel.
Sollayayım mı öndekini?
Hadi.
Polis geliyormuş falan böyle daha dakika bir gol bir.
Zaten bize verdikleri kağıtta uyarılar yazıyor ya, şehir içinde 50'yi geçmeyin, otobanda 100'ü geçmeyin.
İnanmıyorum.
Tabii.
Head-up display'de maksimum 70'mişiz. Şu anda biz 90'la gidiyoruz. Ben tekrar drive modu ben normale alayım.
Normal.
3 tane de drive modumuz var. Biraz teknik bilgi verelim. Arkadaşlar en büyük sürpriz menzilde oldu. 418 kilometre menzil. Bekliyor muydun bu kadar bir menzil?
Beni de şaşırttı açıkçası. Bir ilerleme kaydedilmiş bence teknolojide. Bu kadar büyük bir aracın hani menzilinin, özellikle böyle hani %100 elektrikli platformda üretilmemiş araçlarda bir tık daha kısa bekliyordum.
Evet. Vallahi ben hoşuma gitti yani 418 kilometre. Hani şehir içerisinde bunu rahatlıkla görürüz.
Hı hı.
Şehirler arası giderken de yani 90 ile 100 ile giderseniz görürsünüz. 120 ile 130 ile 140 ile gidersen 418 oluyor. 350, 300. Hatta çok basacağım dersen 200 kilometreye kadar da indirme imkanımız var arkadaşlar. Alman ama ne?
Ama <chuckles> ay sözünü kestim.
<laughs> Söyle söyle.
170 kilometre saatte sınırlı hızımız biliyorsun.
Ha evet, sınırlamışlar değil mi? Aslında bassak gider yani.
Evet, evet sınırlı. Tabii tabii.
Kaç isterdin Ayça şöyle bir yapıştırayım yolda diye.
Yani şimdi Alman otobanlarında belli yerlerde sınır yok değil mi? Sonuna kadar gitmek isterdim.
Öyle yerler var, doğru diyorsun.
Çünkü bu araba gerçekten kullandığında keyif aldığın araba. Bu arada tabii diğer önemli nokta da şarj süreleri.
Ya ben asıl onu söyleyeceğim. Süper bir konuya parmak bastım. 418 kilometre eyvallah diyecekler de ne kadar sürede şarj oluyor? Şöyle arkadaşlar, iki tane burada kriter var. Bunlardan bir tanesi AC, bir tanesi DC. Yani hızlı şarj, normal şarj.
Hı hı.
AC dediğimiz normal şarjda aldığım notlarda da var. 11 kilowattla şarj oluyor. Gönül isterdi ki 22 kilowattla şarj edebilelim.
Hı hı. Hı hı.
Ama maalesef bu mümkün değil.
Bu aracın teknik yapısıyla alakalı değil mi?
Ya şöyle, bu bataryanın voltaj mimarisiyle alakalı. Yani 400 volt mimarisi var, 800 volt mimarisi var.
Hı hı.
Mesela Renault Zoe 22 kW'la şarj oluyor.
Hı.
Tesla, işte benim BMW iX var.
Hı hı.
Onlar da aynı 10 kW'la şarj oluyor. Şimdi öyle bir şarj cihazıyla beraber şarj edersen 5 saat 45 dakikada tamamen şarj oluyor. Şimdi diyebilirler ki hani, abi bu çok ya falan.
Anladım. Hı hı.
Aslında şöyle düşün, yani siz eve getirdiniz, evde şarja taktınız. Yani bir akşam yemeğinden sonra şarja taktınız, sabaha kadar aslında şarj oluyor.
Cep telefonlarının ilk zamanki kullanım şekilleri gibi değil mi? Ericsson'ları değil mi?
Yanlış, <laughs> yanlış Ayça. Ayça var ya, ben sana hayır hayır bomba bir şey söyleyeceğim.
Teknoloji.
Herkes şok olacak. Cep telefonları ilk çıktığında şarj süreleri bir hafta iki haftaydı.
Öyle mi? Tamam, ben o dönemde telefonum olmamış arkadaşlar.
<laughs> Ayça bana Hakkı abi diyerek bundan sonra devam edebilirsin.
<chuckles> Gerçekten. Ben abinin 18'leri falan hatırlıyorum.
<laughs> Ya işte şöyle, hakikaten bir hafta böyle şarjı falan giderdi. Neyse ondan sonra böyle kısaldı. Şimdi şöyle arkadaşlar, bir de hızlı şarjla şarj etmeye çalıştığımız zaman bu sefer haber güzel. 100 kW gücündeki bir şarj istasyonuna gittiniz. Opel Astra elektriği götürdünüz ve şarj ediyorsunuz. 30 dakikanın altında %80'e ulaşabiliyorsunuz. Böyle de bir şarj gücü var. Fena değil.
Fena değil. Bir de hani bu elektrikli araçlarda hep %100 şarja ulaşma gibi bir aklımızda yani bir şartlanma var ya, aslında buna gerek yok.
Gerek yok zaten, yapmayın.
%80'e kadar. Değil mi?
Aynen, ben zaten sınırladım evde BMW iX'i.
Hı hı.
80'de duruyor bizimki. Çünkü bataryayı çok daha uzun süre kullanmak istiyorum. Şimdi gel biraz şeyi yorumla ya. Bu kokpiti yorumla. Ne diyorsun?
Ama ben teknolojiciyi bulmuşken öğreniyorum arkadaşlar bir yandan böyle.
<laughs> Eyvallah, vallahi süper, sağ ol.
Hoşuma gitti. Kokpit zaten şimdi ön tasarımda da içeride de Opel'in yalın bir felsefesi var. Sen de bunu biliyorsun.
Evet.
Önde Opel vizörü, içeride de böyle daha nasıl diyeyim sade, pür bir kokpit bizi yine bekliyor ve aslında ilk Opel Astra ile aynı, çok bir değişiklik yok.
Evet.
Bu araç sadece o Astra'nın elektrikli versiyonu.
Ben sana şöyle söyleyeyim. İlk defa bu Opel Astra'yı kullanıyorum ve şunları ifade edeyim. Bir kere ekranlar çok iyi. 10 inçlik iki tane ekran var. Kontrast, renk zenginliği, keskinlik çok hoşuma gitti.
Grafik. Evet. Yalın ama güzel.
Bir de bak bir ekranda neleri görüyorum bak. İşte şarjımın durumu, şu an işte nereden nereye güç harcıyorum, sonrasında hızım, bayağı bir ekran görünüyor. İstersen de bu ekran 392 kilometre şu anda menzilim var.
Kesinlikle. Menzilin de yazıyor bak köşede.
Asist var. Yani onları birazdan deneriz zaten. Şurada fiziksel tuşlar var. Yani çok kısa sürede alışıyorsun.
Evet, bu arada arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama navigasyonumuz da çok güzel çalışıyor. Biz sesini kıstık.
Evet.
Almanya'da kaybolmadan.
Ha, onu diyeceğim. Ben Ayça bu navigasyonları hiç kullanmıyorum.
Yüreğinin götürdüğü yere mi gidiyorsun Hakkı?
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Çok iyi ya.
Telefondan mı?
Evet, yani ya kablosuz CarPlay, bu kablosuz CarPlay ve Android Auto'yu destekliyor. Bir kere tanıtınca zaten girince o geliyor. Google Maps ya da Apple harita üzerinden devam ediyorum ben.
Ya ben de öyle ama bazen işte CarPlay'i çok kullanıyorum.
Sen? <laughs>
Apple'dan hemen yansıtıyorum ekrana.
Peki sen söyledin diye soruyorum. En son yüreğinin götürdüğü yere ne zaman gittin?
Ay çok şey oldu. Ya gidemedim Hakkı, çok yoğun.
İbrahim Tatlıses açıyorum.
Lansmanlardan, toplantılardan.
<laughs> İbrahim Tatlıses açıyorum.
Ay benlik değil bu. <laughs> Ben Suzanna Tamaro'yu yani kitabı hatırlamıştım. Yüreğinin götürdüğü yere git.
Ben İbrahim Tatlıses açmak istiyorum.
Peki.
Yolculuğun sonunda sana İbrahim Tatlıses dinleteceğim.
Ne yapalım? Misafiriz, misafir.
<laughs> Neydi?
<laughs>
Kazakistan'da bir laf var. Kimin arabasına biniyorsan onun şarkısını dinlersin.
Sevdim.
Güzel bir söz değil mi?
Misafir umduğunu değil bulduğunu yer gibi oldu bu.
<laughs> Doğru diye atasözleri.
Bu arada biz de Hakkı'yla ilk defa bir çekim yapıyoruz.
Evet, vallahi ben çok mutlu oldum.
Enerjin güzelmiş Hakkı.
Teşekkür ederim, sağ olasın Ayça. Arkadaşlar takip ederseniz videolarına Hakkı abiden geldik selamlar yazarsanız çok sevinirim, mutlu olurum.
Teşekkür ederim.
Elektrikli arabanın avantajları var. Baksana ses yok. Ondan sonra bir de agresif mesela. O da hoşuma gidiyor benim.
0-100 kilometre hızlanması.
9.2 saniye.
Evet.
Onu da söylemiş olalım. Yani bir performans otomobili değil ama şöyle diyelim mesela Allah korusun acil bir şey oluyor.
Değil.
Tamam şu an yani ne bileyim bir kamyon geliyor abi, freni patlamış, benim kaçmam lazım.
Evet.
Olay şu.
Yani bence şu fena değil.
Güzel. İvmelenmeyi vermesi güzel yani.
Nasıl? Bence güzel.
Aynen.
Baksana şu anda kaçta gidiyoruz? 90'la giderken pedalda bir bizi...
Hissediyorsun zaten.
Evet.
Maksimumda 270 Nm torka ulaşıyor bu arada.
Evet, bu sürüş modları var 3 tane. İşte Eco, normal, spor. Ben şimdi de Eco'yu alayım mesela. Eco'dayız arkadaşlar. Şimdi bak.
Düştü.
Ha, düştü bak. Basıyorum. Bir şey yok.
Çünkü
Spora bir de alacağım. Şu an bir geçsin.
Hı.
Geçti. Burada böyle bir şey var.
Evet, direkt fark ediyor.
Dediğin o tork olay.
Direkt, direkt.
Eco'ya geri döndüm bu arada. Az yakalım.
Eko'dayken hani gücü bayağı bir sınırlandırıyor. Normalde 156 beygir gücünde ama Eko'da bu yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar 105'e kadar düşüyor beygir gücü.
Evet. Olabilir. O teknik tabloyu da ben paylaşırım. Bu arada sıvı soğutma sistemiyle soğutuluyor. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. 18 inçlik jantlarımız var. Aa, trafik mi var? Biraz trafik var anladığım kadarıyla. Sağlık olsun.
Dur kalk da biraz recharge yaparsın, menzilimiz artar.
Öyle olur. Bir de şey deneyeceğim. Adaptif sürüşü. Yani orada da güzel teknolojiler var.
Okey.
Önde kamera sensörler var.
Tabii tabii.
Gerçekten akıllı bir otomobille beraberiz arkadaşlar. Bunu deneyeceğiz. Yani canlı bir şekilde deneyeceğiz. Tabii daha detaylı testi ne yaparız? Türkiye'de yaparız. Hatta şu anda düşünüyorum yani ofise böyle bir araç alsak mı diye.
Geldiğinde.
Ya çünkü çekimleri BMW iX ile gidiyoruz. Yani <laughs> şöyle araba yok çünkü.
Havalıymış ama Hakkı'cığım yani. <chuckles>
Yani iki tane aracımız var şu an İstanbul'da.
Hı hı.
Bir tane 50. yıl BMW 5 serisi var. Bir tane de BMW iX'imiz var. Kısmetse bir Tesla geliyor.
Çok güzel.
Vallahi çok yakında.
Vallahi ben hiç Tesla kullanmadım biliyor musun? Bilmiyorum.
Elektrikli otomobil alsan ne alırsın Ayça?
Elektrikli otomobil alsam ya ben EV6'yı çok beğeniyorum.
He, güzel.
Arkadaşlar yani böyle bir konfor, böyle bir rahatlık, böyle bir menzil yok. EQS'i de çok sevdim ama EV6'nın tasarımı ve rahatlığı çok hoşuma gitti.
Kia'dan bahsediyorsun değil mi?
Evet.
Ha, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onların EV9 diye bir şey çıktı.
Evet, değil mi? Daha da.
Yani Doğan gördü yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı hı. Doğrudur.
Takip ettim ben onu. 7 kişilik falan böyle inanılmaz bir araca benziyor. Koreliler çok fena geliyor.
Ya 7 kişiliğe ihtiyacım olmadığı için hani o EV6'nın şeyi büyüklüğü bana çok yetti açıkçası.
Eyvallah. Bir gün ihtiyacın olur inşallah diye tahmin ediyorum. Şimdi burada bazı bilgiler var. 75 bin lira önceden kapora veriyorsun. Eylül'de teslimat başlıyor. Opel'in böyle bir online satış olayı başladı. Ne diyorsun?
Çok iyi. Haziran'da başlıyor online olarak. Bence güzel bir şey. Artık müşteriler hani bu şeye de alıştı bence insanlar.
Yani değil mi? Online sipariş.
Evet, evet.
Ya böyle olması lazım ya.
Bence de.
Mesela işte Tesla bunu dünyada başlattı. Sonra ülkemizde TOGG devam ettirdi. BMW geçti, Mercedes geçti.
Hı hı.
Geçenler arasında eline yüzüne bulaştıranlar var markanın.
Renault da yaptı Avustralya. Hı hı.
O da yaptı değil mi? Online. Aa, böyle yani bu bayilik düzeni önemli bu arada. İnsanlar ekmek yiyor ama abi müşterileri ne olur üzmeyin ya.
Tabii ki. Satış sonrası için önemli en azından.
Aksesuar için Şöyle şöyle faturalar çıkarttırmayın, ne olur yapmayın ya.
Ya da satın almalarda ekstra fiyatlar sadece aksesuardan değil.
Gerçekten.
İşte değişik, farklı.
Evet. Şimdi hadi gel birazcık şey deneyelim.
Üzülüyoruz.
Adaptif Cruise Control deneyelim.
Bu hızda açmayabilir Hakkı'cığım biraz.
Açar açar her türlü yapar. Şu anda ben çektim. Her şeyimi çektim, elimi, ayağımı.
Kendi duracak, kendi gidecek.
Şu anda yolumu ortalıyor. Ondan sonra sağımda solumda Almanya'nın tırları var. Bir tanesi üstüme doğru geliyor.
Geliyor. Üstüme görmüyor bizi.
Beni görmüyor bence şu an. Görüyor mu sence?
Sonra gördü bir, gördü.
He, gördü. Bence bir adaptif cruise kontrolden beklenenleri yerine getiriyor bence. Yani gayet hoş.
Ya bu tarz teknolojiler artık hayatımızı o kadar kolaylaştırıyor ki şehir içinde levha okumaya kadar her şeyi hani uyarıyor.
Arada bir direksiyonu bırakma diyor. Bence güzel ya, benim hoşuma gitti.
Evet.
Bu arada havalandırma kısmı bayağı bir büyükmüş ya. Bana doğru böyle ağzıma yüzüme doğru <laughs> şuradan.
İsterse onun şeyini değiştirebiliyoruz tabii, yönünü.
Evet.
O da güzel.
Direksiyonu bırakmayın. Mesela önüme bak biri geldi. Ne olacak mesela?
Durdu.
Biraz geç fren yaptı. Devam ediyor şu anda. İyi.
Yalnız şey güzel değil mi? Biz 418'e varan menzil dedik. 428 gösteriyor.
Çıktı çünkü Eco moda geçtik.
Süper.
Hızımız da hakikaten çok iyi bu arada. Süpersin valla, çok iyi. Sağdaki şeride birazcık yanaşıyor ama sorun yok yani, gene ortalıyor. Biraz geç ve ani basıyor. Ya tek bassın da biliyorsun bir sürü kaza şeyden oluyor işte. Telefona bakıyor, bir şeye bakıyor falan.
Tabii tabii, dikkat dağıtma.
Öndekini görmüyor, bam diye giriyor.
Evet.
Şu anda öyle bir kaza riskimiz yok arkadaşlar. Sıfırlamış durumdayız. Beni uyarıyor artık al diye.
Evet. O konuda hassaslar.
Bu da güzelmiş valla.
Bence iyi.
Onun dışında işte hız limitleyicisi var arkadaşlar. Şimdilik durdurdum. Kendim devam edeceğim. Hakikaten güzel notlar var.
İyi hissettin mi kendini bu araçta?
Kendimi iyi hissettim ya. Elektrikli otomobil ben seviyorum Ayça ya. Gerçekten benim hoşuma gidiyor.
Benim de hoşuma gidiyor. Sadece uzun yollarda işte bir tık daha hani o menzilleri bir 500-600 gördüğümüz var ya artık hani daha o normale indiğinde çok rahat olacak.
O ne olacak biliyor musun? Teknik bir bilgi vereyim. Silindirik pile geçtiğimiz zaman bu olaylar düzelecek.
Hı hı.
Yani 10 dakikada şarja bilmem kaç yüz kilometre ya da tam doldurdum 1000 kilometre. Onu silindirik pillerde göreceğiz. Bir de yeni pil teknolojileri var. Mesela lityum demir fosfat diye yeni bir şey çıktı.
Hı.
Ondan sonra katı pil diye bir şey çıktı. Bunlara ciddi yatırım yapılıyor. Stellantis grubundayız ya şu anda zaten.
Hı hı.
Onlar da bayağı ciddi uğraşıyorlar yani bu işle. Ben seviyorum ya.
Kesinlikle. Bir de sen teknoloji olduğun için çok daha bu işin içindesin. Hayatı nasıl kolaylaştıracağını da daha iyi biliyorsun birçok kişiye göre.
Eyvallah, sağ olasın. Bu arada bagajla alakalı bilgi verelim. Çünkü biraz böyle dışarıdan bakınca çok spor hatchback bir otomobille beraberiz.
Hı hı hı.
Aldığım notlar da var. 352 litre bagaj hacmimiz var şu anda. Böyle tatile giderken gidilir bence yani.
Hı. Ya tabii şimdi biz valizlerimizi, eşyalarımızı koyduğumuz aslında hiç fena değildi yani.
Çok rahat gidilir. Ya iki kişi çok rahat gider.
Kesinlikle.
Hani atıyorum iki çocuklu bir aile, iki tane ebeveyn, dört kişi Biraz böyle optimize bir bagaj yönetimiyle bence gider. Eğer arka taraftaki koltukları yatırırsak da bu sefer bagaj hacmi 1268 litreye çıkıyor. Ben açıkçası göründüğünden, daha doğrusu beklediğimden daha fazla bir bagaj hacmine ulaştığımı söyleyebilirim.
Yine bilgi verdiler. Plug-in hibritteki bagajla aynı bagajmış. Yani bir değişiklik olmamış elektrikte. Bagaj hacminden kayıp olmamış.
Olsaymış iyi olurmuş aslında. <laughs> Niye? Çünkü yani plug-in hibrit.
Yani daha küçülmemiş anlamında.
Ha, yani şöyle ben daha artmasını beklerim.
Evet, yani küçülmesini beklerdim ben bagajın diye düşünüyorum. Plug-in hibritte daha küçük ya, bataryalar ve şeyler daha az yer kaplıyor ya.
Ha. Evet.
Burada sanki daha fazla yer kapladığı için atıyorum 300 küsür değil de 290 olacaktı gibi de düşünebiliriz.
Evet.
O anlamda iyi.
Şey denemedim. Acaba ön kaputu açabiliyor muyuz? Hani altında bir bagaj yeri var mı? Şu an kamerayı koydum.
Yok. Motor orada.
Açmıyorlar.
Aynı açılıyor muhtemelen ama elektrik motoru orada, yer yok.
Ha, herhangi bir şey koyamıyoruz oraya.
Normalde benzinli motorun olduğu yerde.
Evet.
Çünkü bunlar %100 doğuştan olmadığı için aslında yerleşimleri ilk platforma uygun şekilde oluyor. Bataryalar da zeminde.
Bu arada 54 kWh bataryamız var. 54 kWh'e göre bence iyi bir menzil. Yani şu anda aracımızın bataryası %95 dolu. 424 kilometre menzil var Ayça, inanılmaz.
Evet, menzil çok iyi. Ben çok şaşırdım arkadaşlar. Çünkü hani 410 WLTP değerlerine göre bu benim hoşuma gidiyor, biliyor musun? Yani bindiğinde beni pozitif yönde şaşırtan elektriklerden hoşlanıyorum ben. Şimdi bazılarını okuyorsun, kullandığında seni çok daha böyle ya diyorsun ya bu böyle değilmiş. Gerçek hayatta bana bu şeyi vermedi.
Evet.
Ama Astra şu an bize hissettirdi ve gittiğimiz ortalama da 80-90, öyle çok az değil.
Tabii. Güzel güzel. Benim de hoşuma gitti. Vallahi güzel. Bunun da en büyük sebebi şu arkadaşlar. Merak edenler olabilir. Ya Hakkı abi, senin araba 70 küsür kilowatt saat bataryası var.
Hı hı.
Seninki işte 420, bu nasıl oluyor falan, 50 kilowattla aynı menzil. Arkadaşlar aracın ağırlığı çok düşük. Hatta buraya da not da aldım. 1679 kilograma 1.6 tonluk bir ağırlığı var. Durumlar böyle arkadaşlar. Almanya'da Berlin'de Ayça ile beraber bir Opel Astra elektrikle sürüş yapalım dedik. Öne çıkan teknik özellikleri, ondan sonra ilk hissiyatı sizlerle paylaşalım dedik. Yani özetleyecek olursak ben aracı sevdim. Fiyat tabii burada asıl belirleyici unsur. Videonun açıklama kısmında bu bilgileri sizlere paylaşacağım. Çünkü ben bu test sürüşünü yaparken fiyat belli değildi.
Evet.
Zaten fiyatı söylesem de bir hafta sonra ne olacağı da belli olmadığı için o nedenle videonun açıklama kısmındaki linke bakabilirsiniz. Dış tasarımı çok agresif, modern, güzel. Bataryası, batarya yönetimi benim çok hoşuma gitti. Menzili beni şaşırttı, bagaj hacmi beni şaşırttı. Teknolojiler gayet iyi. İşte adaptif cruise kontrolü gördük, kablosuz CarPlay'i gördük. Şurada Type-C girişlerimiz var. İki tane, bir sürü saklama alanımız var. 12 voltluk burada bir soketimiz var. Sol tarafta aynaları, pencereleri yönetiyoruz. Torpidomuz var. Bir tek işte yukarısı birazcık karanlık. Onun dışında şurada head-up display'imiz çok başarılı. Torpido nasıl? Onu bir açabilir misin sana zahmet?
Fena değil ya.
Gayet iyi.
Gayet de güzel. Şuradan 700 metre sonra döneyim. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Detaylı inceleme videosunu artık Türkiye'de yaparız. Opel Türkiye'ye de bizi buraya davet ettiği için teşekkür ederiz. Ayça, zaman ayırdığın için ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir çekim oldu sevgili Hakkı.
Vallahi çok sağ ol. Tesla'ya binmedim dedin. İnşallah bir de senden Tesla deneyimi yaşatırız.
Çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.
Sonra o fikirlerini olduğu gibi aktarırsın. Çünkü çok samimi, güzel açıklamaların var. Sen ne söylemek istersin son olarak kapatırken bu otomobille alakalı Opel Astra Elektrik? Buyur.
Opel Astra zaten ilk çıktığından beri benim favori otomobillerimden biri. Kullanım keyfi ve konfor ve sportif sürüş anlamında. Elektrikli olunca da bence tadından yenmiyor. <laughs> Çünkü gerçekten sessizliği çok güzel. Dediğin gibi menzili beni de çok etkiledi. En tedirgin olduğum konulardan biri çünkü. Elektrikli araç denemek isteyenler tabii ki fiyat belirleyici olacaktır ama Opel Astra ile bence başlayabilirler diye düşünüyorum. İstanbul'da ben de detaylı testini tabii ki yapmak istiyorum sevgili arkadaşlar.
Bir elektrikli otomobilin olsa hangisi olsun isterdin?
Eğer oluyorsa, <laughs> şimdi çok şey, birkaç tane olsun isterdim.
Oluyorsa.
Bir tane küçük, bir tane büyük.
O küçük bu mu? Yoksa böyle Citroen Ami gibi bir şey mi?
Ha yok, Renault Zoe gibi düşündüm ama tamamen böyle bir şey.
Ha, tamam. Tamam.
Bir tane daha alacak olursam Astra ya da dediğim gibi biraz daha büyük olan i6'lar tadında bir elektrikli olsun isterdim. Şimdi Astra şeyindeyiz, anlatıyoruz, yanlış anlaşılmasın ama her şey şeyle alakalı gerçekten size hissettirdikleriyle ve ihtiyacınız oranında.
Estağfurullah.
Ama Opel Astra bir ailenin elektrikli araca sahip olması için ideal bir model diye düşünüyorum.
İnanamıyorum. Sohbet bitti ve Opel'in etkinlik yerine geldik şu anda.
Süper.
Vallahi süperdi. Dostlar, bir de ben sizlere soruyorum. Acaba sizin bir elektrikli otomobiliniz olsaydı bu hangisi olurdu, olmalıydı? Bu arada süspansiyonu da test ediyoruz şu anda. <laughs> Nasıl? Arnavut kaldırımı.
Burada süspansiyonu <laughs> test etmek gerçekten.
Tabii zorlu bir yer arkadaşlar.
Evet.
Çok kötü değil ama böyle ultra konforlu bir sürüş demeyiz. Yani zeminden dolayı değiliz. Bir Tesla üstümüze doğru geliyor.
Tesla geliyor. Wow. İnci.
Model 3. Model Y pardon. Tabii Berlin'de üretilen Model Y.
Seninki hangisi? Bekliyoruz Tesla'yı Hakkı'dan öğreneceğiz.
Dostlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.